Evet, Can ilkokuldan öyle böyle mezun oldu ve yeni bir dönem artık bizi bekliyordu. Büyük bir gurur. İnsan hani ilkokul birinci sınıf nasıl geçecek derken ilkokuldan mezun olması çok büyük bir mutluluk. Okuldaki gösterilerde Can'ın sahne alması, eksikliklerine rağmen sevgi dolu, özgüvenli bir çocuk olması. Tabii ki akranlarınla bazen sürtüşmeler yaşıyordu hala artikülasyon ve kendini ifade sorunundan dolayı ama giderek yükümüz hafifliyordu gibi hissediyorduk. Derken 2017 yılında Can 10 yaşındayken işte ergenliğe girmeden önce bir nörolog da görse iyi olur, beyin kanaması geçmişi var derken biz bir nörologla yolumuz kesişti. Şimdi adını vermeyeceğim ama hayatımın en ağır travmalarından birini de herhalde o gün yaşadık. Can'la ilgili, 10 yaşındaki Can'la ilgili 9-10 yaşındaydı galiba. Çok ağır tespitlerde bulundu bu hekim. Can bizim hiç görmediğimiz bir takım ve bunu böyle bir 15-20 dakikalık bir muayenede söyledi. Evet, ziyaret ettiğimiz bu uzman nörolog Can'la ilgili 5-10 dakikalık bir muayene sonrası acayip tespitlerde bulunmuştu. Çok olumsuz bir tablo çizmişti. Birden çok ağır tespit diyelim adına. <laughs> Bu tablonun içeriğinden bahsetmek istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. O muayene sonrası dışarı çıktığımızda eşim ve ben ikimiz de hüngür hüngür ağlıyorduk. 10 yıl boyunca belki de biriktirdiğimiz bütün gözyaşlarını o anda sarf etmiştik. İnanmak istemiyorduk söylediklerine ve inanmadık da. Ama netice olarak Can'a pek çok uyaranla zenginleştirmek üzere pek çok aktiviteler zaten yapıyorduk. Ve ya pimpon ya da bataryaya başlamak gibi bir şey gelmişti aklıma. Onun sağ sol beyin koordinasyonunu aktive edebilmek için. Pimponda çok başarılı olamıyordu. Okulda pimpon oynayan, masa tenisi oynayan pek çok çocuğu görüyordu. Top sektirmeyle ilgili sorunları vardı. Yine sitede örneğin çocuklar futbol oynarken futbol topuna denk getiremediği için çocukların da zorbalıkları nedeniyle futbol sahasına gitmek istemiyordu. Ya da bisiklete de binemiyordu o dönemde. Birçok fiziksel geriden gelişleri vardı doğal olarak geç yürüyen bir çocuk olarak, geç konuşan bir çocuk olarak. Bir şekilde aklıma bateri ile tanışması geldi. Pimpon değilse bateri, sağ sol beyin diye düşünerekten 10 yaşında Can bateri dersleri almaya başladı.
4 numarada burada altta yazan notamız neydi? Aferin. Bu. Çok güzel. Çal.
Birazdan videonun devamında da görürsünüz. İlk aldığı gün ve ortaokuldan mezun olurken okulun mezuniyet töreninde Can'a bateri çalmak nasip oldu. Bunun dışında da diğer spor aktiviteleriyle ilgili bahsetmiştim zaten. 4 yaşındayken yüzme dersiyle tanıştı. Kayak yapıyoruz aile olarak. Onun da işte kayakla bir şekilde tanışması, bunun dışında tenisle tanışması. Bol bol uyaran vermek önemli beyin gelişimi için. Tabii bunlar elbette imkan meselesi ama ben hep şunu söylüyorum. İsteyince insan bir yol buluyor illaki. Ve en önemli şey de aslında anne baba olarak sizin ne yaptığınız. Bir tabir var, Can'ın din öğretmeni söylemişti bana, çok hoşuma gitmişti. Keçi ne kadar tırmanırsa oğlak da o kadar. Dolayısıyla evde siz kitap okumuyorsanız çocuğunuzun kitap okumasını beklemek. Siz sporla ilgilenmiyorsanız çocuğunuzun sporla ilgilenmesini beklemek biraz zor tabii. Hep onu söylüyorum. Sizin baktığınız yöne evriliyor çocuklar. Sizin söylediklerinizi değil, yaptıklarınızı yapıyor çocuklar. Bu anlamda ama siz de siz gibi olmalısınız. İnsan kendini bir noktadan sonra da değiştiremiyor. Sadece bunu kabul etmek gerekiyor. Siz spor yapan bir aile değilseniz çocuğunuzdan da bunu beklemek tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Ama bu da bir gerçek. Can'ın bu kadar çok hayatın içinde olması, işte rüzgar sörfüyle tanıştırmaya çalışmam, her şeye mutlaka. Geçenlerde hatta okçuluk diye bir şey var, ona götüreyim dedim. Götürdüm de ben yapamam ki dedi. Denemeden bilemezsin dedim. Her zaman ondan beklentisiz keyif alarak bir şeylere tanışması, merak etmesini sağlamak bizim ebeveyn olarak, anne baba olarak bence görevimiz. Hani başardığım bir şey varsa da belki onun bu merak duygusunu, beklentisiz merak duygusunu, skorun önemli olmadığını. Çünkü futbol sahasında çocuklardan bu konuda da çok şey alıyordu Can, eleştiri alıyordu. İşte gol yiyor örneğin kalede, bugünlerde söyleyeyim. İşte herkes birbirine giriyor. Can kötü oynadın, biz kaybettik, işte bu kadar gol yenir mi? Ve önemli olan performans şeklinde bir çocukların böyle bir yaklaşımları olabiliyor. Can'ın orada bakış açısı, anne önemli olan keyif almak, zevk almak, kazanmak değil diyerek eve gelmesi tabii ki bizi çok mutlu ediyor. Gerçekten hayat bir performans değil. Herkesin kendi ölçütünde başarısı, başarısızlığı var. Zaten başarı diye bir şey de yok bana sorarsanız. Oradan hani merak ediyorsanız da söyleyeyim. Can'ın akademik başarısı <laughs> hala içler acısı. Yani 35'lik notunu 45 yapsın diye yalvarıyoruz ama çalışmıyor. Kitap okumayı sevmiyor. Kendisine bunu söylediğimizde ben çok sosyal bir çocuğum. Her şeyde de insan başarılı olamaz ki diyor. Siz bize bana öyle öğrettiniz diyor. Sizin sözlerinizi geri verebiliyor bu çocuklar. Dolayısıyla çok şükür şimdi tabii yıl 2022 sonundayız ve Can Bulunduğu okulun hazırlığına gidiyor. Hazırlık sınavını örneğin atlayamadı. Ön başta bunun için çok karalar bağlamıştım. İşte yaşıtlarıyla, akranlarıyla liseye devam edemeyecek diye. Ama sonra bunu da dert etmeyi öğrendim. Çünkü böylesi daha iyi olacaktı. Daha hazır bir şekilde lise 1'e başlayacaktı. Dolayısıyla sizlere hep anlatmaya çalıştığım o sevgiyle, kabullenerek, gayretle bir şekilde akan su yolunu buluyor. Evet, az biraz bazen kasmak, zorlamak gerekiyor hayatta ama ondan sonra da bir şekilde yol kendini çiziyor. Dolayısıyla bugünlerde çok ilginç bir soru sordu geçenlerde. Çok zevkle bateri çalıyor. Anne dedi, bateriye benim başlamamı kim sağladı ki? Nasıl başladım ben bateriye dedi. Ah çocuk dedim, ben onun hikayesini sana anlatırım. Dolayısıyla bu noktada Can'ı motive etmek için, teşvik etmek için gerçekten çok büyük emeğim oldu. Sportif faaliyetlerde olsun. Çünkü insan yetersiz olduğu, yapamadığı bir şeyden doğal olarak geride duruyor. Can 14 yaşında bu yaz, bundan bir ay önce bisiklete binmeyi öğrendi.
Bisikletten inip döndüm.
10 dakika önce öğrendin. Çok normal dönememen. Süpersin. <laughs> Bu kadar kolay mıymış Can Bey? Maşallah. Hadi Can. Bravo.
Hayır.
Atlamak yok.
Bana atladı ama.
Hey, öyle ayaklarını aşağı.
Ya ya.
Neler yapıyor ve yine çocukları erken doğan annelere neler yapması gerektiğini bilgilendirdi. Almak ister misin?
İnceleyebilir miyim? İster misin?
Evet. İsterseniz alabilir.
Maşallah. Gayet yakışıklı olmuşsun ya.
Arkadan
Tamam, bir bakalım. İnceleyelim önce.
Gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü. Lar göç etti, turnalar sürüldü. Yine yol görünür gurbete. Me kara kış çökse de, martlar boynunu bükse de, Ki insan gelse de yine yol göründü gurbete.